Herkese selamlar sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynuyoruz. Bir maç yapacağız, iki maç yapacağız. Hemen yapalım. Ben böyle yapıyorum. Müşteri geldi, müşteri gelmedi. Daha doldurabiliriz. Müşteri geldi. Bunu böyle dolduralım. Böyle yapıyorum arkadaşlar ben. İlk, ilk açtığımda hiçbir şey koymuyorum içine. Evet, paraları artık toplamamıza gerek kalmadı ve oyun çok kasıyor nedense. Her şeyi ağır çekimde oynuyoruz. Bizi Allah'tan ağır çekimde ilerliyor. Abi niye her şey böyle ağır çekimde? Niye böyle ağır ilerliyor? Her şey ağır çekimde arkadaşlar. Her şey niye ağır çekimde? Kasıyor oyun. Oyun niye kasıyor? Hızlı modumu açamıyorum. Video bir dakika olmuş. Lan lan lan. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürebilir. Bir maç yapıp çıkacağım çünkü çok kasıyor. Öyle öyle değil arkadaşlar. Basit elleri falan kasıyor ya. Bu ne? Bu kadar kasabilir mi sizce bu oyun? Bu kaçarsa şimdi. Heh, kaçmadı Allah'tan. Ben daha farklı şekilde sandım. Oğlum bu ev çirkin duruyor. Ben de şuradan artacak sandım. Yeni bir şey aldım da ben direkt paramı artacak sandım. Buradan topluyormuş meğerse. Aklıma biraz iyileşti. Evet. İyileşti biraz. Yani daha az kasıyor artık.
Yap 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 yap. Yap yap ye yap yap ye yap yap ye. Ha, bir tane daha gitti. Al al.
Tabii ki.
Atamıyor, atamıyor, yürüyemiyor. Evet arkadaşlar, oyun kendine geldi.
Hey! Emrinizdeyim. Anlaştık.
Hop hop hop. Kostu gene, kastı biraz. Kastı. Kostu dedim az önce yanlışlıkla. Öyle ağır çekimle ilerliyor ki ben bile ağır çekimle söyledim. Kastı kelimesini. Kostu dedim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. iki bin yirmi altı yılına kadar iki bin abone olmaya çalışıyorum. O yolda bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olun, video like atın ve istediğiniz bir şeyi yorumlarda aşağıda söyleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Param olsa çekiliş yapacağım da param yok. Son anda, son anda, son anda, son anda Muslera, son anda
Sorun değil.
Abi hadi ben. Arkadaşlar bu arada e, Main Sports'ta, yani reklam değil arkadaşlar. Artık dünkü maç Sipay Bodrum Beşiktaş maçının özeti çıkarırsa çıkarsa edit yapacağım. Özeti çıkmasını bekliyorum yani. Sonra abi niye edit yapmıyorsun falan filan demeyin. Arkadaşlar bu süre konuşamadık, ben oyuna dalmışım. Abo, az saniyemiz kalmış, az saniye kalmış. Olsun, ben sadece döner hazırlıyorum. Paraları toplamıyorum. Çok rahat. Bastı biraz. Çok hızlı davrandım. Şunu al. Son bir döner daha. Son iki döner olsun hadi. Al abla. Al abla sen de şunu. Evet. Tamamdır. Bir maç yapıp çıktık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarz videolara devam etmesini istiyorsanız az önce dediğim gibi kanala abone olun, videoya like atın. Yılbaşına, yıl sonuna kadar iki bin yirmi altı yılına kadar değil iki bin abone olmak istiyorum. Bana destek çık çıkarak kanala abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay hepinize.